Merhaba, ben Logo Netsis E R P Ürün Yönetimi ekibinden Ulaş Topaloğlu. Bu videoda dokuz sıfır kırk sekiz sürümüyle birlikte güncellenen Netsis özel parametre listesinden bahsediyor olacağız. Yardımcı programlar kayıt menüsü altında bulunan özel parametre tanımları ekranında işletme, şirket ve şube bazında özel parametre tanımı gerçekleştirebiliyor. Ayrıca parametre listesi bölümünden de bu parametrelerin açıklama bilgisine ulaşabiliyorduk. dokuz sıfır kırk sekiz sürümüyle birlikte parametre listesinde bulunan özel parametre listesi genişletilmiştir. Bu şekilde iş süreçlerinize yardımcı olacak özel parametre tanımları yapılırken parametre listesi bölümünden çok daha fazla özel parametrenin açıklama bilgisine ulaşabilir ve işletme, şirket ve şube bazında seçimler gerçekleştirebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.